Evet arkadaşlar, Bolu'da e, bir esnaf abimizin, iş adamı abimizin öncülüğünde birkaç esnafımız bir araya geldiler. E, bu esnaflarımız Bolu'da zor durumda olan, e, hani yiyeceğin içeceğin yanı sıra elektrik ve doğalgaz faturaları ertelendi ama yarın bir gün bu korona olayı geçtikten sonra doğalgaz ve elektrik faturaları toplanmış şekilde olacak ve zorlanacak. Biz elimizden geldiğince iki yüz aileyi tespit ettik. Ee, bana sağ olsunlar yardımcı olmak istediler ve şu böyle bir günde arkadaşlar tam tam tamına yetmiş dokuz bin T L yetmiş dokuz bin T L'yi arkadaşlar esnaflarımız ödeme noktasına teslim etmemi istediler. Ödeme noktasını sonra yayınlayacağım. Burada ödeme noktasının önündeyim. Tamamen seksen bin lira parayı, seksen bin lira, yetmiş dokuz bin lira parayı burada Allah razı olsun esnaflarımız sağ olsunlar, var olsunlar. Burada Bollu garibanların, ihtiyaç sahiplerinin e, doğalgaz ve elektriğini ödemek için böyle bir hayra imza attılar. Ben e, bütün Türkiye'de örnek olmasını e, istiyorum. Böyle bir günde e, esnaflarımızın yapmış olduğu hareket çok duyarlı, çok duygusal. Bir kez daha e, Türk ve Müslümanların mazluma sessiz kalmadığına şahit olmuş olduk. Bir kere daha bize ecdadımızı hatırlattılar. İyi ki varsınız. Ee, iyi ki Bolu'dasınız. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşmek üzere. Dediğimizin başına şuraya çarpı koyuyor abi. Heh, tamam. Öde abi. Faturamızı da şuraya koyalım abi. Bismillah dedik. iki yüz elli yedi artı.
Ya Allah bismillah.
Ya Allah bismillah. Allah kabul etsin vatandaşımızın yaptığı hayrı. seksen bin lira hesabımızda, doğru mu? Kağıdı alabilir miyim bir?
Tabii ya.
Şu hesaba yatırdığımıza dair.
Bu her şey şeffaftır.
Biliyorum biliyorum abi. Sen şunu bir tutar mısın abi?
Tutacağım abi bir dakika.
Elinde tut böyle. Evet. Akbank'a hayırsever vatandaşımızın vermiş olduğu yetmiş dokuz bindi ama her hani bir aksilik olur diye seksen verdi. seksen bin T L'si şu anda nerede abi seksen bin T L?
Demircan fotoğramatik hesabında.
Demircan.
Fotoğramatik hesabında.
Evet, şimdi ne yapıyoruz abi?
Ödeme, ödeme merkezinde ödüyoruz.
Buradan tek tek yatırıyoruz değil mi?
Ödüyoruz.
Örnek olsun inşallah bütün herkese hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Evet, şu anda ödemeye başladık. Kaç lira abi?
yüz yirmi.
Kaç?
yüz yirmi.
yüz yirmi. yüz yirmi artı. Tamam. Devam edelim.
yüz yirmi lira pardon.
bin iki yüz yirmi lira.
Hı hı.
Tamam, öde abi.
Dur şimdi bir dakika çekelim. Ben şöyle yapayım. O zaman şimdi çekelim.
Tamam. Evet, isim gözükmüyor ya orada, onun için çekiyorum zaten.
Şimdi gözüküyor mu?
Evet, tabi tabi orada kısaltılmış ya.
Heh, tamam. Çek.
İsimleri deşifre etmiyoruz abi.
Tamam.
İhtiyaç sahiplerini kırmamak için.
Aynen öyle.
Evet, şu anda hani canlı canlı vatandaşlar da ödendiğini görsün. Evet.
Çıkıyor.
Evet, tabi tabi öde abi.
Ben adım usta.
Sıradan ödüyoruz. Maşallah. Getir abi, getir getir. Evet, faturalarımızı burada ödüyoruz arkadaşlar. Ödemeye devam ediyoruz. Bayağı da uzun sürecek gibi.
Şimdi bu Mefaret Toprak.
Ödeyelim abi. Kaç para? bin beş yüz küsür lira değil mi?
bin dört yüz otuz bir lira.
Evet, ödeyelim abi.
dört yüz otuz bir lira. Lira.
Ödendi mi?
Ödendi.
Evet. bin dört yüz otuz dört, tamam.
otuz dört.
beş işlemde başarılı dedi.
Tamam.
Faturalarımızı zımbalayalım. Bir kişiye ait. Heh.
üç fatura bin kırk dört lira.
Tamam, öde abi. üç fatura bin kırk dört lira.
Aynen üç, üç fatura bin kırk dört lira.
Bir dakika çıkmaz ki Modafon'da bu.
Çıkar, dur.
Modafon'da bu çıkmaz. Modafon'un geçmiş mi? Bir dakika, yok yok yazıcı diyorum. Ha, onu devre dışı bırakmış o.
Çıktı çıktı. Tamam. Aynen. üç tane faturası bin küsür lira ödendi. Evet arkadaşlar, sabah daha doğrusu öğle saatlerinde başlamıştık ödemeye. E, faturalar elimde arkadaşlar. Hepsi de burada fatura ödeme noktasından ödemeler yapıldı.
Kaç lira dedim? on sekiz bin altı yüz yirmi iki mi?
E, iş adamlarımıza, esnaflarımıza teşekkür ediyorum. Demircan Büfe Bolu'daki ödeme noktamız e, market mi diye geçiyor? Pardon, özür dilerim. <laughs> Aynen. Abimize de teşekkür ediyorum. Burada hepsi de çalıştılar. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Evet, faturalar ödendi.